Aynen kanka.
O ne lan? Kutsal damacanadaki şey, kutsal damacanadaki şeytan gibi amına koyayım.
Veledin biri gene ya.
Babam, babam velet kardeşim.
Elektrik çarpı.
Bomba dostum yolda.
Bayağı yedi orospu çocuğu çıktı abi. Amına ya.
La mermim bitti, hepsine vurdum la.
Oy!
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Oy! Bak.
yüz on birine elli beş birine vurdum.
Bir düşman kaldı.
Bunlar salak burada ölürler ya.
Son düşman temizlendi. Spike saldıran baş.
Allah'tan neyse ben iki tane vurdum o orospu çocuğundan iyiyim lan.
Oğlum sus lan.
Benim killerim
Ya boş yapma amına koyayım.
Sus lan sıçmak.
Viper'ları dehşet verici.
Of otuz vurdum. Can çekti amına.
İşin.
Dolduruyorum.
Burada kanka içeride. Kuruyorlar. Kanka göz, göz mü atsan acaba ya?
Kovun hepsini. Misafir kabul etmiyoruz.
atacağım atacağım.
Ne görecekler?
Bomba dostum.
iki iki artık siniri bozuyor.
Saldıran başlangıcında biri var. Dikkat! Alın size.
Yakıştıralım.
Dolduruyorum.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Güzel çalıyorsun ha.
Spike saldıran başlangıcında.
<laughs>
Dolduruyorum.
İki killimi çaldın lan. <laughs>
Vallahi kanka az önce senin dört asistin vardı, hala dört asistin var.
Ölmeyin.
Bak şey yapma.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Yok lan, iki asistim vardı, dört oldu. yüz iki Neon'a asist yapmışım. seksen Sage'e, yüz yirmi de e, Viper'a. üç killimi çalmışsın, iki değil.
Ben iki adam vurdum onu bilirim. <laughs> S C sen nasıl kaç vurdun S C?
iki. Sage mi? seksen.
He. iki yüz vurmuşum, bir zahmet ölsün adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın aldın. Kuruyorlar kanka.
Kanka alırım yavaş.
Spike yerleştirildi.
O salak burada bir yere pusuyor bak.
Sağına soluna dikkat et de. Aynen aynen.
Bir düşman kaldı.
Ya mal ya.
Tamam, o mal da yerini belli etti. Duvarın üstünde.
Ya bu kadar mal bir adam olamaz ya. <laughs>
Evet.
Ben dört kişi aldım değil mi az önce?
Evet.
Gözlerini kapatalım. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Kanka bir dakika adamları sersemleteyim.
Beni sersemletme de.
Dikkat! Al.
Skandal. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Helal ki. Şov yapıyoruz mübarek.
Ediyorum.
Kanka takımı biz taşıyoruz ha.
B'deler B'de.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Girmişler. Ananı avradını sikeyim girmişler. Kanka hadi şov. Sesler
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Amına kodum.
Yeter. Titriyecekler.
Gel gel alırız gel. Acelemiz yok bizim.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı sikim pusmuş buraya ya.
Kaç kaç kaç.
Helal olsun lan, pusarak var ya iyi oynadılar ha. At kanka körü.
Gözlerini kapatalım.
Büyük Çanak, çanak. Çanak aynen.
Çanak aman tamam çanak.
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Lan! Boncuk ananı sikeyim boncuk.
Oha kör oldum. <laughs>
Boncuk pusmuş ya. Kanka tam altında.
Aldınız hadi bir kişi hadi hadi. Helal. Çöz çöz çöz.
Alın size.
Sage göstereceğim heal atsana.
Dikkat!
Ya abi ne oluyor ya? Eğim kayıyor. Alırsın.
Spike yerleştirildi.
Helal. Bu kadar basit. Adama yardıma gidin.
Bir düşman kaldı.
Bela salın. Spike'ı tut sen.
Sağ.
Sal belayı, sal belayı. Helal. Çöz.
Bela.
Ya. Reyna ıslandı şu an.
Bu yarının son turu. Pinti olma.
Uçak çağır.
Yerde kal. Savunan başlangıcında biri var.
Böyle de tutulmaz ki kardeşim ya.
Dolduruyor.
Lan çapraz ateşte kaldık.
Bir düşman kaldı.
O da üstten gelir. Üstten gelecek oradan.
Bir hayal kırıklığı
Ya.
Helal.
daha. Ah.
Niye şimdi verdin canı acaba?
Dans etmek istiyorlarsa?
A girek A.
Gel bu sefer şokum da var ya. Bize bilenenler burada bekliyor. Biz buraya giriyoruz ya.
Aynen.
Bu sefer şokum da var. Anasını sikek ortalığın hadi.
Bize atmazsan kanka.
<laughs> O bir kere oldu bak.
Dikkat.
Ne görecekler ki?
Aga pusuyormuş buraya ya.
Baş.
Bizim Sage güzel bir kanka.
Duvar kuruldu.
Vallahi pusuyoruz amına koyayım.
Yok bir şey. Bir düşman kaldı.
Helal.
Hadi hep beraber Kürt gibi dalalım adamlara koşa koşa.
Dikkat.
Oo bu köpek kafası ne geziyor lan burada?
Görüş kısıtlanıyor.
Allah Allah Allah.
Dolduruyorum.
Şey.
Amına koyayım benim canım nasıl gitti?
Dolduruyorum.
Alın
Orada kal da geldim.
Dikkat.
Ya siktir git ya.
Dolduruyorum.
Ah be tatlım.
Aldın kanka onu da. O öbürü de yerinde.
Bir düşman kaldı.
Onu da aldın hadi.
Mermi yok.
Mermi nasıl bitirdin ya? Alırsın o mermiyle onu.
Sen mi beni geçecektin?
Lan bela gitti herhalde.
Lan oğlum ya neyse ya. Bela gitmedi ki. Dördüncü kilinde.
Ya olsa salardım ya.
Ben bir tanesini aldım. Emmoğlu sal.
Altı mermiyle almıştım ama.
İste iste bu sefer fazla para var bende.
Teçhizat. Teşekkür ederim.
Oo ultim geldi. Siz gidin adamların canını azaltın, ben ultiyle hepsini aldım.
Neon'a bir tane kafa vurmuşum, yüz yirmi iki diyor. Nasıl oluyor? yüz yirmi üç pardon. Duvardan falan mı denk geldi acaba?
Vandal kafaya tek atıyor ya.
Yok işte ölmemiş adam.
Onu bazen götünden uyduruyor ya.
Tekrar.
Adamlar baskın attı.
Spike A'da düştü.
Ah kızdım ama.
Gitme.
Arıyor arkadan ha.
Kanka sen oraya bak.
Helal.
Dikkat.
Gözlerini kapat.
Saldıran başlangıcında biri var. Dolduruyorum.
Yalnız Spike ben de orada uğraşmayın.
Spike sende mi?
He. Biraz oyun takip edelim lütfen.
otuz bir kili görünce dikkatim dağıldı.
Spike yerin.
Evet, Viper salmış burayı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum nasıl vuruyorsun ya?
Of, efsane refleks shot attım ha.
<laughs>
Dolduruyorum.
Kanka onu da kırsaydık ya.
Güle güle.
Dolduruyorum.
Ah be tatlım.
Dikkat.
Bela salın.
Bir düşman kaldı.
Saldık.
Hadi be.
Aa salamadık. Kanka ultiyle alayım, ultiyle alayım.
Bıç dalalım bıç hadi. Herkes bıç lütfen. Oğlum o niye bıç gelsin? O silah gelsin, zaten dört kişiyiz.
Bıç bıç bıç.
Bu adam saklanıyor emmoğlu, gelmez.
A'da düşman görüldü.
Ya amına koyayım, öldük ya bok yere.
Gözlerini kapatalım.
Bıçak al bıçak bıçak.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyun.
Helal.
Lan! Kanka vur kafasına. Hadi be!
Neyse neyse kazandık zaten.
Ama güzel alıyorduk neredeyse.
yüz yirmi vurmuşum lan. <laughs>
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.